Değerli izleyicilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hicri bin dört yüz kırk üç yılı Ramazan ayımız mübarek olsun. Bölgemiz ve tüm İslam alemi için hayırlara vesile olsun. Cüzden Mesajlar isimli programımızla Ramazan ayı boyunca sizlerle birlikte olacağız inşallah. Her cüzden özet bilgiler sunmayı hedeflediğimiz programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bizlere anlatabilmeyi, sizlere de dinleyebilmeyi Rabbim nasip etsin inşallah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci cüz. Birinci cüz Fatiha suresi ile başlar, Bakara suresi ile devam eder ve yüz on dördüncü ayet-i kerimeye kadar devam eder. Bu cüzde genel anlamda inanç bakımından insanlar, yaratılış ve İsrailoğullarının hak yoldan sapmalarından bahsedilmiştir. Birinci cüzdeki ilk mesaj şu şekildedir. Hamd bilinci. İlk ve son sözümüz Yüce Allah'a hamd ve teşekkür olmalıdır. Kur'an Fatiha suresi ile başlar. Bu surede Kur'an hakkında çok önemli özet bilgiler verilir. Fatiha suresi diğer surelerin anahtarı niteliğindedir. Özellikle düşünme ve dua adabı öğretilir. Besmele ile başlayıp Allah'a hamd ile devam etmek bu eğitimin bir parçasıdır. Bu surede Kur'an'ın üç temel konusu olan tevhid, risalet ve ahiret özetlenir. Ayrıca değerli izleyenlerimiz, her gün Fatiha suresini namazlarda okumak suretiyle Allah Teala'ya şu sözü vermiş oluruz. Ey Rabbimiz! Biz ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım isteriz. Sonra bir dua ki aslında en önemli bir duadır bu. Allah'a yöneliriz. Bizi doğru yoldan ayırma. Sure bu şekilde Allah'a kulluk ve yardım isteme ile tamamlanmış olur. Fatiha suresi Mekke'de nazil olmuş ve yedi ayet-i kerimesi olan bir suredir. Kur'an-ı Kerim bu sureyle başladığı için açan anlamında Fatiha denilmiştir. Değerli izleyenlerimiz, sure ile ilgili kısaca bilgi vermek gerekirse, Fatiha suresi Allah Teala'yı övme, acziyetini itirafı ve duadır. Allah Teala her türlü övgünün gerçek sahibidir. Zira her güzellik ya onun eseridir ya da onun eserinin eseridir. İnsan kulluğunu yalnızca Allah'a göstermeli ve yardımı da yalnızca Allah'tan istemelidir.
Doğru yol Allah'ın gösterdiği yoldur. Doğru yoldan sapanlardan ya da doğru yolu tahrif edenlerden uzak durmak gerekir. Son ayette gazaba uğrayanların Yahudiler olduğu ve hak yoldan sapanlarınsa Hristiyanlar olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde bildirmiştir. Fatiha suresini kısaca ayet ayet açıklayacak olursak bir ve dördüncü ayet-i kerimeler arasında Allah'ın tüm övgülerin gerçek sahibi olduğunu, Rahman ve Rahim olduğunu ve hesap gününün sahibi olduğu belirtilmiştir. Beşinci ayet-i kerimede yalnızca Allah'a ibadet etmek gerektiği ve yardımı da sadece Allah'tan istemek gerektiği belirtilmiştir. Altıncı ve yedinci ayet-i kerimede ise dosdoğru yola iletmesi için müminlerin Allah Teala'ya yaptığı dualar yer almaktadır. Evet kıymetli izleyicilerimiz, birinci cüzdeki ikinci mesajımıza, orta kısmındaki mesaja geldiğimizde bunun takva bilinci, yani takva ile ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Kur'an sorumluluk, yani takva bilinci taşıyan insanlara rehberlik eder. Özet cümlemiz budur. Bu cüzde Fatiha'dan sonra Bakara suresi gelir. Bakara, Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresidir. Sure girişinde Kur'an'ın rehberlik misyonundan bahsedilmektedir ki buna göre üç grup insan ortaya çıkmaktadır. Birinci grup, Kur'an'ın rehberliğini kabul edip takva, sorumluluk bilincine sahip olan müminlerden. İkinci grup ise bu rehberliği kesinlikle kabul etmeyip reddeden ve vahye karşı gözünü, gönlünü ve kulağını kapatan kafirler ki bunlar kalpleri mühürlü olarak nitelendirilmiştir. Üçüncü grupsa vahyi kabul etmiş gibi görünüp fakat kalpleri hastalıklı, korkak, şahsiyetsiz münafıklar olarak nitelendirilir. Bakara suresi Medine'de nazil olmuş iki yüz seksen altı ayet-i kerimeyi içermektedir. Bakara kelime olarak inek anlamına gelmektedir. altmış yedi ile yetmiş üçüncü ayet-i kerimede geçen inek kıssasından bahsedildiği için sureye bu isim verilmiştir. Bakara suresi inanç açısından müminlerden, kafirlerden, münafıklardan, Yahudilerden, Hristiyanlardan ve müşriklerden bahsetmektedir kıymetli izleyicilerimiz. Yahudilerin birçok desisesi ve hilesi bu surede anlatılmıştır. İsrailoğullarından bahseden ayetler müminlere adeta ders ve mesaj vermektedir.
Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaratılış kıssası da bu surede anlatılmıştır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la ilgili birkaç kıssa da bu surede bulunmaktadır. Nemrut'la olan mücadelesi ve yeniden dirilişi müşahede etmek için Allah'a dua etmesi bu surede bulunmaktadır. Temel ibadetler ve ahkamın büyük bir kısmı bu surede yer alır. Helal ve haram yiyeceklerin durumu, namaz, oruç, zekat, itikaf, vasiyet, kıble, zekat, kısas, infak, evlilik, boşanma ve neticeleri, cihat, savaş, faiz, içki, kumar, ticaret ve daha birçok konu bu surede yer almaktadır. Ayrıca aile hayatı ile ilgili birçok konuda bu surede bahsedilmektedir. bir ve beşinci ayet-i kerimeler arasında Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir kuşkunun bulunmadığından, Kur'an'ın muttakilere yol gösteren bir kitap olduğundan ve muttakilerin kimler olduğundan bahsedilmektedir. altıncı ve yedinci ayet-i kerimelerde ise iman etmeyecekleri kesinleşmiş olan kafirlerden bahsedilmiştir. Bunlara uyarı yapılsa da yapılmasa da hiçbir şey fark etmeyecektir. sekiz ila yirminci ayet-i kerimeler arasında münafıkların bazı özelliklerinden bahsedilmiştir. Buna göre münafıklar iman ettik dedikleri halde iman etmezler. Kalplerinde büyük şüpheler taşırlar. Yeryüzünde bozgunculuk ederler ve bizler aslında ıslah ediciyiz derler. Müminlerle alay ederler ve hakkın yerine dalaleti satın alırlar. yirmi bir ile yirmi dördüncü ayet-i kerimeler arasında Allah Teala tüm insanlara hitapta bulunmuştur değerli izleyicilerimiz ve verdiği nimetleri bizlere hatırlatmıştır. Kur'an'ın eşsiz bir kitap olduğundan ve bir suresinin dahi bir eşinin benzerinin başkalarının yapmaya güç yetiremeyeceğinden bahsetmiştir. yirmi beş ile yirmi dokuzuncu ayetler arasında cennete giren müminlerin elde edeceği nimetlerden bahsedilmiş, Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de verdiği hiçbir misalin anlamsız olmadığından, Allah'a verdikleri sözü yerine getirmeyen kişilerin fasık olduğundan, yoktan var edilen insanın öldükten sonra yeniden diriltileceğinden ve Allah Teala'nın kudretinden bahsedilmiştir. otuz ile otuz dokuzuncu ayetler arasında Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaratılış kıssası, meleklerin ona saygı secdesinde bulunması ve şeytanın kibirlenmesi, Hazreti Adem'le Havva'yı kandırması ve onların yeryüzüne indirilmesi anlatılmıştır.
Burada şunu not etmek gerekir ki kırk ile yüz kırk birinci ayet-i kerimelerde genel anlamda İsrailoğullarının ihanet, desise, fitne, kıskançlık ve hatta peygamber öldürmeye gidecek kadar aşırılıklarından bahsedilmektedir genel anlamda. kırk ile kırk sekizinci ayetler arasında İsrailoğullarına verilen nimetlerden ve bu nimetler karşılığında onların vefalı olmaları gerektiğinden bahsedilmiştir. kırk dokuz ile altmış altıncı ayetler arasında Allah Teala'nın tarih boyunca İsrailoğullarına verdiği bazı nimetler sıralanmıştır ki bunlar kısaca şöyledir. Bunlar Firavun'un zulmünden kurtarılmaları, denizin onlar için yarılması, çölde büyük bir bulutun onlar için gölge olması, kudret helvası ve bıldırcın etinin sunulması, her kabile için ayrı bir pınarın sunulması ve diğerleridir. Tüm bunlara karşılık ise İsrailoğulları hep nankörlük içerisinde olmuşlardır. altmış yedi ile yetmiş üçüncü ayetler arasında Bakara olayı anlatılmıştır ki sureye ismi verilen kıssa burada anlatılır. Allah Teala İsrailoğullarına bir inek kesmelerini istemiştir. Onlar Allah Teala'nın bu emrini yerine getirmek istememişler, işi daha da zorlaştırmışlardır. Onlar zorlaştırdıkça Allah Teala daha da zorlaştırmıştır. yetmiş dört ile seksen ikinci ayet-i kerimeler arasında Allah'ın emirlerine karşı gelmeleri nedeniyle İsrailoğullarının kalplerinin katılaştığından ve her nimete karşılıksa nankörlükle cevap verdiklerinden söz edilmiş, kendi elleriyle yazmış oldukları kitabı Allah'ın sözü diye satıp para kazandıkları ve cehenneme girmeyeceklerini iddia etmeleri, girseler dahi orada kısa süre sayılı gün kalacaklarını iddia etmeleri, ancak bu iddiaların geçersiz olduğunu Allah Teala bizzat ayet-i kerimede ifade etmiştir. Değerli takipçilerimiz, seksen üçüncü ve seksen altıncı ayetler arasında Allah Teala'nın İsrailoğullarından bir ahit aldığını, ancak azının hariç çoğunun bu ahdi yerine getirmediğini belirtilmiş, kimsenin kanını dökmeyeceklerine dair söz vermelerine rağmen hem öldürüp hem de insanları haksız yere sürgün ettikleri, Tevrat'ın işlerine gelen kısımlarını alıp amel ettiklerini, işlerine gelmeyen kısımlarıyla amel etmediklerini de bu ayet-i kerimelerde anlatılmıştır. seksen yedi ve doksan altıncı ayetler arasında Yahudilerin Allah'ın emirlerine karşı gelmeleri, kalplerinin kapalı olduğunu söylemeleri, hakikati görmelerine rağmen inkar etmeleri, Allah'ın nübüvveti Peygamber Efendimiz'e vermelerini kıskanmaları, lehimize olanları kabul ederiz, aleyhimize olanları inkar ederiz demeleri ve Hazreti Musa Aleyhisselam'ın sayılı günler kendilerinden ayrı kalmalarının ardından buzağıya benzer bir heykele tapmaları, cennetin sadece kendilerine tahsis edildiğini iddia etmeleri ve dünyada binlerce yıl yaşama arzusu oldukları anlatılmıştır. doksan yedi ile yüz üçüncü ayetler arasında Yahudilerin Cebrail'e düşmanlık yaptığını, verdikleri sözü sürekli bozdukları, Hazreti Süleyman'a sihirbaz dedikleri ve Allah'ın izni olmadan sihrin hiçbir etkisinin olmayacağı anlatılmıştır. yüz dört ile yüz on üçüncü ayetler arasında Yahudilerin kelime oyunları yaptığından, Müslümanların lehine hiçbir şeyden hoşnut olmadığından, Müslümanların küfre düşmelerini arzuladıklarından, Yahudi ve Hristiyanların kendi aralarındaki çekememezlik anlatılmıştır. yüz on dört ile yüz on yedinci ayetler arasında Allah'ın mescitlerinden alıkoyanların en zalim kişiler olduğundan, tüm yönlerin sadece Allah'a ait olduğundan ve Allah Teala'nın çocuk edinmekten münezzeh olduğundan bahsedilmiştir. yüz on sekiz ile yüz yirmi üçüncü ayetler arasında Yahudi ve Hristiyanların Allah ile konuşmayı istemeleri anlatılmış ve onların Müslümanlardan hiçbir zaman razı olmayacağı belirtilmiştir. Allah'ın indirdiği kitabı hakkıyla okuyanların sadece müminler olduğundan ve kimsenin kimseye fayda vermeyeceği ahiret gününe karşı hazırlıklı olmak gerektiğinden bahsedilmiştir. yüz yirmi dört ile yüz otuz dördüncü ayetler arasında Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın imtihan edilmesinden bahsedilmiş ve İbrahim Aleyhisselam'ın bu imtihanı kazanmasından Kabe'nin sevap kazanma ve güven yeri olduğu belirtilmiştir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ailesi ve zürriyeti için dua etmesi, oğlu İsmail'le Kabe'nin temellerini yükseltmesi, onun getirdiği dinden ancak sefih olan kişilerin yüz çevirdikleri belirtilmiştir. Ve son olarak da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ve Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın kendi çocuklarına tavsiye ve vasiyetleri zikredilmiştir. yüz otuz beş ve yüz kırk birinci ayetler arasında Yahudi ve Hristiyanların Müslümanları dinlerinden alıkoymak istemelerinden, Müslüman olunmadığı takdirde sadece bazı peygamberlere iman etmenin yeterli olmayacağından, Allah'ın boyasıyla yani İslam'ın boyasıyla boyanmak gerektiğinden, Yahudi ve Hristiyanların hakkında bilgi sahibi olmadıkları konularda konuştuklarından, Geçmiş ümmetlerin yapıp ettiklerini sadece kendilerini bağladığından ve herkesin yapıp ettiklerinin kendilerinin mesul olacağından bahsedilmiştir. Değerli izleyenlerimiz, üçüncü ve son mesajımız da tarih bilinci olarak değerlendirilebilir. İlk insan bir peygamberdir. Hazreti Adem'le birlikte tarihte bütün peygamberler insanlara rehberlik etmişlerdir. Özellikle son kısımda vahyin muhatabı insanlar ve davranış biçimleriyle ilgili tarihten iki örnek verilir. Bunlar adeta tarihin kırılma noktalarıdır. Birincisi, ilk insan Hazreti Adem ile başlayan tevhid ve şirk mücadelesi görülür. Hazreti Adem ve eşinin kandırması ile cennetten yeryüzüne indirilen insan ile ebedi düşmanı şeytan arasındaki savaşın başlama dönemidir. Diğeri ise İsrailoğulları ile devam eden tevhid ve şirk mücadelesi dönemidir. Bu dönemde kendilerine vahiy toplumu misyonu verilen Hazreti Musa ile İsrailoğulları ve onların başarısız olmalarına sebep olan etkenler anlatılmıştır. Adeta Muhammed ümmetinden bu hatalara düşmemeleri istenmektedir. Değerli izleyenlerimiz, birinci cüzümüzü böylece değerlendirmiş olduk. Hayırlı iftarlar ve hayırlı sahurlar diliyorum hepinize. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.